Saygıdeğer Atabari Yöresel takipçileri, her aşamasını özenle takip ettiğimiz, titizliğinden, temizliğinden emin olduğumuz insanlara yaptırmış olduğumuz hakiki doğal köy tereyağı stoklarımıza girmiştir. Tereyağlarımız merada otlayan hakiki %100 doğal inek sütünden yapılmaktadır. Rengi olması gibi açık sarıdır. Merada otlayan hayvanların sütünden yapılan tereyağın rengi bu mevsimde tamamen açık sarı olur. Tereyağlarımızı pastalarınızda, keklerinizde, tatlılarınızda, sabah kahvaltılarınızda ve yemeklerinizde güvenle tüketebilirsiniz. Çocuklarınıza afiyetle yedirebilirsiniz. Doğal kokusunda ve doğal rengindedir. Kıvamı yumuşak olup sabah kahvaltılarında ekmeğin üzerine sürüp üzerine de bal ya da pekmez döküp afiyetle tüketebilirsiniz. Tereyağlarına sahip olmak için Atabari.com sitesi üzerinden sipariş oluşturabilirsiniz. Afiyet olsun.